Merhaba sevgili dostlar, Murat Değirmenci ben. Girişimci ama girişimci arkadaşları desteklemek için ücretsiz video serimiz devam ediyor. Biliyorsunuz bir girişimci nasıl olmalı ile ilgili eğitim videolarımız var. YouTube kanalımız şurada bir yerde. Ona bakarsanız orada bir video serisi yapmıştık. Bu video serisinin ismi Haydi Girişimci Olalım'dı. Haydi Girişimci Olalım diye yazarsanız YouTube'a bu konuyla ilgili yaptığımız tüm videoları görürsünüz. Burada ilk videomuz benden girişimci olur mu olmaz mı videosuydu. Daha doğrusu bu konunun geneli benden girişimci olur mu olmaz mıydı ama maaşlı eleman çalışırken girişimci olabilir miyim? Maaşımdan vazgeçebilir miyim? Veya üniversite okurken ki kendime girişimci olabilir miyim olamaz mı diye videolarımız vardı. Aslında bu video serisinin asıl şu amacı şu. Haydi Girişimci Olalım video serisinin amacı benden girişimci olur mu olmaz mı? Yani ben maaşlı bir eleman mı olmalıyım? Yoksa her şeyi unutup bırakıp girişimci mi olmalıyım? Kısaca bu. Yani olayı çok dağıttım. Çünkü birden fazla girişim videosu çektim. O yüzden kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Haydi Girişimci Olalım video serisinin asıl amacı bu. Yine girişimcilikle ilgili işte nelerimiz var mesela. Kendini gaza getir serimiz var. Kendini gaza getir serimizde girişimci olduktan sonra girişimciliği düz ve stabil olarak nasıl ayakta tutarız ile ilgili bir segment aslında. O yüzden ilk önce girişimci olmak istiyorsanız Haydi Girişimci Olalım video serisini bitirdikten sonra Kendini Gaza Getir video serisini izlemenizde fayda var. Evet, lafı yine çok uzatmayalım. Uzatmayalım dedik, 2 dakika konuştuk. Video Allah bilir kaç dakika olur. Bu serinin ismi başarılı bir girişimci videomuzun ismi. Başarılı bir girişimci olma yolunda nasıl hareket etmeliyiz? Daha doğrusu girişimci olacaksak başarılı bir girişimci olmamız için neler yapmalıyız? Bunları yapabiliyorsak girişimci olmak adımını atmalıyız. Cümleyi düzelteyim. Aralarında çok fark var mı? Aslında aralarında fark var. Çünkü önemli olan arkadaşlar şu.
Şimdi bazı insanlar maaşı çalışabilir, bazı insanlar da girişimci olabilir. Bunun analizini önceden yapabilmek, risk seviyesini düşürmek bizim için çok önemli. Çünkü halihazırdaki bir işimizi bozarak girişimci olup sonra benden girişimci olmaz demek hem maddi kayıplara hem işimizin kaybına hem manevi kayıplara neden olur. O yüzden benim önce anlatmak istediklerim şu. Sizden girişimci olur mu olmaz mı? Veya ben illa girişimci olmak istiyorum derseniz kendini ne kadar zorlayabilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Başarılı bir girişimci olma videosunu hemen başlayalım fazla uzatmadan yine. Dediğim gibi bu videoları izlerken videoları seri seri peş peşe izleyin ki videolar birbirinden kopuk değil. Aslında bir önceki videoda şu anlatılmış, bir sonraki videoda şu anlatacak diye hem aklınıza canlanır hem varsayımlar yapabilirsiniz. Şimdi başarılı bir girişimci olmanın anahtar kelimelerinden biri iş planınızı doğru yapmak. Hem hayatınızı hem iş planınızı doğru yaparak, kendinize hedefler koyarak girip başarılı bir girişimci olmanın anahtarını açabilirsiniz. Bunu normal hayatınızda yapabiliyorsanız, işte siz kendinize plan koyun. Sabah ben her sabah saat 8'de kalkacağım, duş alacağım, bakın yemek yiyeceğim, kahvaltımı yapacağım. Saat 8.30'da yola çıkacağım, işe gideceğim. İşte öğle yemeğini saat mutlaka 12'de yiyeceğim. Ve mutlaka günün şu saatinde spor yapacağım, şu saatinde müzik dinleyeceğim, şu saatinde ders çalışacağım gibi bir planlı yaşamaya sahipseniz ve kendinize koyduğunuz hedefler doğrultusunda gidebiliyorsanız sizden iyi bir girişimci olur. Ya şunu da diyor arkadaşlar mesela, ya Murat Bey işte biz girişimciyiz ama biz hani çalışıyoruz, ne yattığımız saat belli ne kalktığımız saat belli. Bu hariç arkadaşlar. İleride çok para kazanmak için bugün 20 saat çalışmanız lazım, 4 saat uyku uyumanız lazım. Girişimciler için söylüyorum. Hedefinize ulaşana kadar. Ama bunu sakın yanlış anlamayın. Yani işte biz zaten uyumuyoruz girişimci olarak demeyin. Bu şey, kendine bir hedef plan koyduğunda o plana uyabiliyor musun, uyamıyorsun. Bunu hellemek. Evet tamam, plana uyamazsın. Belki sabah akşam çalışırsın ama işte örnek veriyorum. Bu girişimci için şu adımı yapacağım. Bunu planlıyorsunuz. Bu adımı yaptıktan sonra ben bu adıma ulaşmak için gerekli çalışmayı, gerekli altyapıyı yapabiliyor muyum? Yani planlı mıyım, düzenli miyim, koyduğum hedefe ulaşabiliyor muyum? Yani planlama ve koyduğun hedefe ulaşma desek daha doğru olur. O yüzden tabii ki girişimci arkadaşların ilk girişim yıllarında uyumadığı, spor yapmadığı, doğru dürüst yemek yemediği anlar oluyor. Hatta çoğu anlar bu anlar.
Lakin işinizle ilgili yaptığınız plan çizelgesine uyup uymamanız sizin girişimci olup olmayacağınızı belirleyecek etmenlerden bir tanesi. Plan kısmını kısaca anladınız değil mi? Yani böyle plan deyince sanki böyle her şeyi hayatın her anını planlamak gibi bir alan olabiliyor. Lakin girişimin ilk yıllarında çalışmak, uyumak, yemek yemek ile hayatı geçiyor girişimcilerin. Doğru düzgün bir sosyal aktivite de olmuyor. Bana kalsa olsa daha mı iyi olur? Olsa daha iyi olur. Lakin işi yetiştirme açısından olmuyor maalesef. Evet. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Ne derler buna? Peygamber Efendimizin biliyorsunuz El Emin diye bir unvanı var. El emin olun. Yani insanlar size güvensin. Güvenilir olun. Söylediğiniz laflar ağzından çıkıyorsa doğru mu değil mi? Önce bunu tartın. Yani girişimci olmadan önce benim itibarım var mı? İnsanlar benim ağzımdan çıkana inanıyorlar mı? Yoksa işte örnek vereyim, benim işte Ahmet olsun. Ahmet sözünü tutmuyor mu? Ahmet zamanında verilen görevleri yapmıyor mu? Ahmet yalan konuşuyor mu? Veya Ahmet sorumlulukları yerine getiriyor mu diye bunu kendinize tartın. Etrafınızda konuşun, etrafınızda istişare edin. Ya abi ben nasıl bir insanım? Yüzüme karşı söyle. Benim bir projem var. O yüzden böyle psikolojik analizi alıyorum diye. Ya benim suratıma söyle. Biz kardeşiz değil. Bu itibarı alın. Çünkü herkes kendinde, herkes kendi doğru, herkes kendine göre doğrudur. Doğrucu Davut'tur. Ondan sonra yok ya işte ben ona öyle söz vermemiştim, onu öyle yapmamıştım, işte o bana yalan konuştu gibi böyle hep kendimizi ister istemez tüm insanlarda olduğu gibi bir kendimizi böyle bir savunma mekanizmamız vardır. O yüzden insanlarla birlikte kendi analizinizi yapın. Siz güvenebilir bir arkadaş mısınız? Sözünüze güvenilebilir mi? Çünkü ticaretin en altın kurallarından biri söze güvenilir arkadaşlar. İnce insanlar insanların sözüne inanır. Sonra ıslak sözleşmesine inanır. O yüzden siz güvenilir, itibarlı bir insan mısınız? Bu çok önemli. Diğer anlatacağım kısımlardan biri mesela başka kendinizi nasıl başarılı bir girişimci olarak test edebilirsiniz? Bu çok önemli. Hemen onu söyleyeyim. Diğer farklı analitik düşünebiliyor musunuz? Bu çok önemli. Yani diyelim belli rakipleriniz var, bir su üretiyorsunuz. İşte bu suyla ilgili ya ben işte su daha standart ne kadar olabilir ile ilgili bir şey yapabiliyorsunuz. Bunu farklı analitik açılardan düşünebiliyor musunuz? Örnek veriyorum. Farklı bir pet şişe tasarım düşünebiliyor musunuz? Farklı bir kapak düşünebiliyor musunuz? Farklı bir etiket düşünebiliyor musunuz? Veya işte bu suyun farklı bir sunumunu düşünebiliyor musunuz? Bu çok önemli. Yani bir kolonya diyelim. Ben bu kolonyayı üretseydim şunu şöyle yapabilirdim, bunu böyle yapabilirdim diye düşünebiliyor musunuz? Yani farklı düşüncelere sahip misiniz, değil misiniz? Onu kendinize bir gözden geçirin.
Önemli olanlardan bir tane o fark düşürmek. Yine demin bahsettiğim gibi mesela planlama yaptık. Yaptığınız plana direkt işinizle ilgili fokus olabiliyor musunuz? Yani ben bu işe başladım, işte bu dediniz ki bu kolonya kapağının çizimini yapacağım. Bu çizimini yapmadan masadan kalkmayacağım. Bu çizimi yapıp bu işe odaklanabiliyor musunuz? Bu işe fokus olabiliyor musunuz? Yani sıkılmadan, vazgeçmeden ben bu kapağın çizimini bitirene kadar bu masadan kalkmayacağım diyebiliyor musunuz? Örnek veriyorum. Bu da çok önemli. Yaptığınız işten sıkılmamanız da çok önemli kısaca. Ve bunu yaparken motivasyonunuzu ayakta tutabiliyor musunuz? Yani ya öf ben bu kolonya kapağını yapmak zorundayım ama mecbur yapacağım da ama mecbur yapmak zorundayım gibi değil de evet ben bu kolonya kapağını yapacağım, başaracağım. Evet şu an çok yoruldum. Lakin bu kolonya kapağını yapınca ürünüm bitmiş olacak. Ben bu üründen inşallah Allah nasip ederse çok satış yapacağım. Satış yapamazsam bile bir şey başarmış olacağım. Bu başarının doğrultusunda elbet bana olumlu veya olumsuz para kazanamasam dahi mutlaka artı bir bilgi sahibi olacağım gibi böyle bu şekilde kendinizi motive edebiliyor musunuz? Bu yine girmiş olduğunuz bir işte, yapmış olduğunuz bir işte, yapmış olduğunuz sporda kendinizi motive edebiliyor musunuz? Gaza getir serilerinde motivasyonu anlatmıştık. Bir girişimci olmak istiyorsanız kendinizi motive etme özelliğiniz de çok olması lazım. Zaten itibar konusuyla ilgili bazı şeyler söylemiştik. İtibarın önemli olduğu ile ilgili onu anlatmıştım. Slaytlarıma bakıyorum. İtibarın altına not düşmüşüm ben. Dürüst olma ile ilgili. Bunu zaten söylemeye gerek yok arkadaşlar. Ticaret yapacaksanız, demin söylediğim gibi güvenilir olmazsanız, ağzınızdan çıkanla uyguladıklarınız bir olmazsa insanlar size güvenmez. İnsanlar size güvenmezse de girişimci de olmaz sizden, ticaret de olmaz. Şu kapıda bir affedersiniz simit satan da olmaz. Simitçiler bağırıyor biliyorsunuz. Sıcak simit, sıcak simit diye bağırıyor. Gidiyorsunuz taş gibi simit çıkıyor. O simitçiden bir daha simit almıyorsunuz. En basit örneğini veriyorum. Onun haricinde yine bakıyorum. Yine size artı değer katacak unsurlardan bir tanesini söyleyeyim. Bu da çok önemli. Slaytlarıma bakıyorum. Ara sıra slaytlarla ilgili okuyorum. Onlardan size altın noktalar vermeye çalışıyorum. Yani koca slide okumamın size bir faydası yok. Önemli olan altın nüansları almak. O yüzden Biraz böyle hani 3-5 saniye bekleyebiliyorum. Kusuruma bakmayın. Evet. Şimdi bu ürünü üretirken ne demiştik? Dürüst olacağız demiştik. Vazgeçmeyecek demiştik. Kendimizi motive edeceğiz demiştik. Şu da çok önemli arkadaşlar. Yani ben bu ürünü üreteceğim, bu üründen milyonlar kazanacağım, bu ürünü şöyle yapacağım, bu ürünü böyle yapacağım diye tabii ki düşünmeniz lazım. Lakin altın noktalardan biri. Bu ürünü üretirken sadece odaklanmaya, sadece paraya odaklanırsak yanlış yaparız. Paraya odaklanmanız sayesinde daha temiz çalışırız. Yani sonuca odaklanmamız lazım. Bu kolonyayı ürettiğimde faydalı olacağı kısım, kullanış kısmı, portatif olması, işte geri dönüşüm yapılabiliyorsa geri dönüşüm olması gibi alanlar çok önemli. Sonuca odaklanmamız lazım. Başarıya odaklanmamız lazım. Evet, ben bu kolonyayı yaptım. Bu kolonya bence en iyi kolonya. Bence en iyi kolonya. Bencenin yanı sıra diğer insanların da görüşlerini aldım. Onlarca da en iyi kolonya. Yani zaten siz ürününüze odaklanırsanız, sadece paraya odaklanmazsanız ürünü en iyi şekilde üretirsiniz. Ürünü en iyi şekilde ürettiğinizde zaten en iyi ürün en iyi satılan demektir. Kısaca böyle şey yapayım. Bunu anlatayım. Bir de paraya odaklanırsanız şöyle bir sıkıntı var. İşte ben çok çalıştım ama az kazandım. Ya bu kolonyayı üretmek için işte 10 gün çalıştım ama kolonyaya kısa sürede, kısa vadede kolonyadan işte bir günlük para kazandım, iki günlük yövmiye kazandım diye düşünüyorsanız, bunun üzerine atamıyorsanız girişimci olmanızda bazı sıkıntılar doğar. Çünkü bir ürün üretmek, bir ürünü üretmek kadar pazarlama kısmı da uzun süren bir kısım. Uzun sürdüğü için sizin sürekli çok emek edeceğiniz ama karşılığında az para kazanacağınız gibi psikolojiyle olaya bakarsanız hem hayal kırıklığına uğramazsınız hem de ürün üretirken canınız çok sıkılmaz. Ya ben zaten bu ürüne çok çalıştım. Rakiplerim de çok. Lakin en iyisini ürettim. İlk başta da çok para kazanamam ama ilerleyen zamanlarda pazarlamayla birlikte ürünü kazanabilirim, bilirim, yapabilirim, edebilirim. Kesinlikle yapmam deyip de konuşabilirsiniz. O yüzden kendinizi motive de ederken yani ürün kesin tutacak mantığı, evet katılıyorum, ürün tutar lakin çok para kazandıramayabilir. Siz en iyi kolonyayı üretsiniz, pazarlayamadıktan sonra çok para kazanamazsınız. O yüzden pazarlama kısmının da üretim kısmı kadar olduğunu unutmayalım.
Tavsiyelerle ilgili konuşmuştuk. Bu tavsiyeler şimdi tavsiyeyi dinleyebilir modda olmanız lazım. Herkesin, benim finans videolarım falan da var. Oraya bakarsanız YouTube'da bir ton yayınlanan finans videoları arasında ne derim ben? Hepsini izleyin. Beni de izleyin. Bütün bu videolardaki ortak düşünceyi bulun. Ona göre yatırım analizlerini yapın. Girişimcilik de böyle. Bu kolonyayı üretirken etrafınızdan bilgi alın. Yoğurun. Bir hamur yapın. Hamur yaptıktan sonra ekmeği pişirin. Lakin bu tavsiyeler üzerine yapamazsın, edemezsin, başaramazsınları kenara atıyoruz. Olumlu tavsiyeleri alıyoruz. O tavsiye üzerinden ekmeğimizi yapıyoruz. Önemli olan bu. Bir başka unsur da var. Önemli olan unsurlardan bir tanesi. Şimdi bazı arkadaşlar, bazı girişimci, çok kolay mı? Kolay mı kullandım bu arada. Şimdi bazı girişimci arkadaşların şöyle bir sıkıntısı var. Yani ben bir iş yaptım. Ağa da benim, patron da benim. Ondan sonra paşa da benim deme sıkıntısı var. Şimdi ekip çalışmasıyla çalışamıyorsanız, işte her zaman böyle bir yönetici baskınız baskınsa, tabii ki kendi girişiminiz olunca size hani böyle elemancılıkta yapın demiyorum. En kötü ihtimal en üst seviyesi ortaklıktır. Yapamıyorsanız girişimci olurken zorlanabilirsiniz. Niye zorlanabilirsiniz? Çünkü bir örnek verelim. Siz çok iyi bir kimyager olabilirsiniz. Kolonya için konuşuyorum. Ama dışındaki plastik kap için hiçbir bilginiz yok. Bu plastik kabı dışarıdan üretim maliyetleri, alım maliyetleri, analiz maliyetleri, işte tasarım maliyetleri gibi maliyetler yüksek olabilir. Ama çok iyi bir arkadaş var. Bu kolonyayı biliyorsunuz. Sonuçta sattıran dışıdır. Çok güzel bir tasarımı var veya işte çok iyi iş anlıyor bu işlerden. Farklı fikirleri var. Bu arkadaşlarla veya işte yine başka modülle ortak olabilirsiniz. Veya işte kimya üretiminde, kolonya kimyasal kısmının üretiminde ekip için işte adam çok iyi biliyor ama işte saçını sakalını sevmiyorum, İşte yemek yiyişini sevmiyorum gibi çok şeylere takılıyorsanız sizin için girişimci olmak biraz zor. Çünkü hiçbir girişim fonksiyonu böyle çok nadirdir ki böyle tek başına uçsun gitsin. Mutlaka etrafında iyi ekiplerle, iyi ekip arkadaşlarıyla birlikte oluşmuş projelerde, bugün Facebook gibi işte Apple gibi projelere baktığınızda baba isimleri vardır. Lakin baba isimlerinin yanında mutlaka ismi çok öne çıkmasa da dahi ortaklıklar vardır. O yüzden bu ticaretin altın kanunu vardır. Bir insanı eleman olarak alırsanız Çok böyle bir de böyle işler biraz iyiye gitti mi ben zaten maaşımı alıyorum, benim görevlerim var diye öbür tarafa çekilir geçer. Yani öyle çok iş yapmaz. Ama bu insanı kar ortağı yaparsanız, biz ne kadar çok para kazanırsak ben de o kadar çok para kazanırım mantığıyla gittiğinde işini daha iyi yapar. O yüzden güzel bir ekip kurmak, bu ekibi iyi yönetmek, insanların tipleri şekilleriyle değil, insanların ortaya koyduğu işlerle, işlere bakarak, bilgilerine bakarak bu ekibi düzenlemek önemli. O yüzden ekip, lafı fazla uzatmayayım. Ekip çalışması yapabiliyorsanız sizden iyi bir girişimci olur. Evet. Şimdi başka bu konuda başka anlatacağım bir şey var mı? Videomuz zaten uzadı gitti. Çok anlatacağım bir şey yok. Başarılı bir girişimci olmak adımını anlattım. Bu zaten bu standart bir video. Yani standart anlattıklarımla ilgili bir video oldu. Ben bunu işte ücretli verdiğim eğitimlerde, girişimcilik eğitimlerinde bunu böyle yüzeysel anlattığım, insanların olması gerektiği anlattığım bir video. Ama video serisini aslında koymam gerekti. Çünkü bazı sürekli tekrarladığım nuanslar var. O nuansların kafanıza yerleşmesi lazım. Bundan sonraki videomuz, slaytıma bakayım hemen. Evet, son iki videomuz kaldı. Haydi Girişimci Olalım serisinin son iki videosu kaldı. O iki videoyu da çektikten sonra seriyi tamamlamış oluyoruz. Haydi Girişimci Olalım serisini baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İzledikten sonra, en son videoyu da seyrettikten sonra benden girişimci olur mu olmaz mı ile ilgili bazı fikirler elde edersiniz. Ondan sonra o fikirleri elde ettikten sonra girişimci olmak istiyorsanız kendini gaza getir video serimizi de çekmeye devam ediyoruz. O seriyi de takip edersiniz. Bu eğitimlerin, bu anlatımların hepsi ücretsiz arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşmanız arkadaşlarınıza fayda sağlar, size fayda sağlar. Ben Murat Değirmenci. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.